Gerektirir. Çalışacağız, uğraşacağız. Çünkü itibar sonadır, sona. Sonumuz nasıl bilmiyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakın ne buyuruyor. La ta'cebu bi ameli amilin hatta tenzuru bima yuhtemu leh. Bir kimsenin diyor sonunu görmeden hiçbir amelini kıskanmayın. Hiçbir amelini beğenmeyin. Ya abi bir adam var abi, hizmet onda, cömertlik onda, ibadet onda, zikir onda, evliya olmuş neredeyse. Sona bak, sona sona. Sonunu görmeden kimseyi beğenme. Paçayı görmeden nasıldı? Dereyi görmeden paçayı sıvama yani. Son ne olacak? Son nefeste işi kurtarırsa kurtarırız ama onlar da çok az, çok az. O ihlaslı amel edenler, kazanarak gidenler az. İbnül Cevzi rahimullah diyor ki: "Ma aqallu men ya'melu lillahi teala halisan." Halis, sadece Allah için amel edenler ne kadar az ya. لِأَنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ yuhibbûne zuhûra ibadetihim. Çünkü insanların çoğu ibadetlerinin ortaya çıkmasını seviyorlar. Bir hayır yapıyoruz, kimse duymamış ama birileri onu duysa, anlatsa, bizi pofpoflasa, abi ya maşallah ya ne güzel adamsın sen ya. Keşke biz de senin gibi olabilsek, yapabilsek. İnsanlar seviyorlar. Seviyoruz ya. Birileri bizi methetti mi hoşumuza gidiyor mu? Birileri bizi yerse üzülüyoruz mu, sıkılıyoruz mu? Bu ihlassızlık alameti. Halbuki sövene de, sevene de, yerene de, övene de aynı olmamız lazım. Madem Allah için aynı olması lazım. Ama olamıyoruz. Allah Celle Celaluhu kalplerimize ihlas nasip etsin. Kaç dakika olduk? Kaç dakika? Evet, ikinci. Demek ki birincisi bu sohbet meclislerinin adabının evveli Allah için geleceğiz buraya. İhlas Allah için. Hiçbir maksat olmadan. Allah için. Rabbim nasip etsin. Kolaylaştırsın.